Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ali ve sahbihi ecmain. Kenzül İrfan şerhinden hadis okumalarına devam ediyoruz. Alimlerin fazileti ilgili hadisler üçüncü bölüm. Münaviden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ilminden istifade edilen alim bin abitten daha hayırlıdır. İlmimizde olan herhangi bir meseleyi mutlaka başkalarına aktarıp insanları faydalandırmalıyız. Bir kimse ilmini etrafına öğretmiyorsa o ilim ve öğrenme sona erer. Aynen bisiklet pedal çevirmeyince durur ve düşeriz. Bu nedenle pedal çevirmeye devam etmeliyiz. Yalnız ibadet edip evradını yerine getiren abitten ilim öğrenip yaşamaya çalışan etrafını anlatan kimse bin defa daha hayırlıdır. Ahiretimizi aydınlatacak olan ilim ve onu yayma konusu üzerinde çok ciddi bir şekilde durmalıyız. İlimden mahrum olan kurumlar ve topluluklar zamanla menfaatperest bir hale gelir, bozulur ve fersudeleşirler. İlimden ve alimden uzaklık bu kurumları menfaati ve nefsi arzuları peşinde koşanların bulunduğu topluluklar haline getirir. İlim ve bu ilmi yayma bizi şeytanın ve nefsin tuzaklarından koruyan en önemli haslettir. Etrafımıza menfaat dağıtıp bir ışık gibi etrafımızı aydınlatmalı ve şeytanla nefsin şerlerinden kendimizi korumalıyız. Mal ve şerefe düşkün bir insanın topluma ve insanlara verdiği zarar, iki aç kurdun sürüye verdiği zarar gibidir buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bir kurt sürüye dalar ve otuz kırk koyunu gırtlaklayıp öldürür, bir tanesini alıp götürür. Mal ve şerefe düşkün insanın da topluma verdiği zarar böyledir. Öğrenilen ilim hemen başkalarına aktarılırsa o kişiler arasında bir muhabbet tesis olur ve toplumda da muhabbet artar. Böyle cemiyetler de katiyen yıkılmaz. Mala ve şerefe düşkün kişilerin çok olduğu cemiyetler ise yıkılmaya mahkumdur. Rabbimiz bizleri ilminden istifade edilen hayırlı kişilerden eylesin inşallah. Amin, amin. Diğer bir hadis-i şerif yine Münavi'den Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, alimin insanlara fazilet ve üstünlüğü Ebubekir'in ümmetime olan fazilet ve üstünlüğü gibidir. Ümmetime fazilet ve üstünlüğü ifadesi her ferdi içine alır. İslam büyüklerinden ibadet yapmayan günahkarlara kadar içine alır. Alim öğrenip yaşayan ve öğrendiklerini yaymaya çalışan kimsedir. İlmi ile amel edendir. Bugün ilim talebi eskisinden daha azdır. Şimdi ilim müesseseleşmiş ve herkes okulda ilim öğreni düşüncesi hakimdir. Ana baba ve çevre zoruyla okullara gidip not almak, sınıf geçmek için çalışılıyor. Bu da aşkla olmuyor. Eski devirlerde olduğu gibi her yaşta bir hocanın dizinin dibine çöken ve ilim aşkıyla dolu olan kimseler kalmamıştır.
Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz beşikten mezara kadar ilim tahsil ediniz buyurarak ilmin yaşının olmadığını ifade etmişlerdir. Böyle bir alimin diğer insanlara üstünlüğü Ebu Bekir radıyallahu anh'ın ümmete olan üstünlüğü gibidir. Şimdi ne böyle alimler ne de ilim aşkı ile dolu aşıklar kalmıştır. Varsa da çok azalmıştır. Rabbimiz yeniden ilim aşkı ile dolu olan nesiller nasip etsin inşallah. Vücudumuzun sıhhati için nasıl yemeğe vakit ayırıyorsak, manevi hayatımızın sıhhati için de kitap okumaya vakit ayırmalıyız. İslam alimlerinin doyumsuz eserlerini okursak ruhumuzda gelişir, beslenerek, ruhumuz da gelişir, beslenerek yücelir. Özellikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i ve ashab efendilerimiz de Evliyaullah Hazretlerinin hayatlarını ve tavsiyelerini anlatan eserler okunursa bir feyz ve bereket hasıl olacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buğdayı un haline getirmişler ve müçtehit efendilerimiz pişirip önümüze sunmuşlardır. Biz, bize de ağız tadıyla yemek, yani faydalanıp bereketlenmek kalmıştır. İlimsiz amel bu dünyayı gece karanlığında fenersiz dolaşmak gibidir. Ahirete giderken önümüzü ilimle aydınlatmamız lazımdır. Rabbimiz bizlere faydalı ilimler tahsil edip o bilgileri yaşamayı nasip etsin inşallah. Amin, amin. Diğer bir hadis-i şerifte Darimi'den Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kim alime hürmet ve saygı duyarsa Allah'a hürmet ve saygı göstermiş olur. Ulemaya, yani ilmiyle amel eden alimlere uymak kişiyi Allah ve Resulüne götürür. Alimin ilmini yaşaması ilahi rahmete vesiledir. İlahi rahmet de dünyamızı ve ahiretimizi aydınlatır. Ulemaya ikram etmek ise hayatını ona bağlamak ve hürmet ederek yakınlaşmaktır. Bir binanın unsurları gibi alimle beraber olmaktır. İlmiyle amil olan ulema enbiyanın varisleridir. Onlara ikram eden Allah'a ve Resulüne bağlanmış olur. Alim ile abid arasında yetmiş derece fark vardır. Toplumda abidler alimlerin önüne geçerse yanlışlıklar başlar. İlmiyle amel eden ulemaya yaklaşmalı ve onlara hürmet ve ikram ederek Allah ve Resulüne saygı göstermeliyiz. İnsanlar arasında iki sınıf vardır. Bunlar salah ve selamet içinde ise bütün toplum selamette olur. Bu iki sınıf ulema ve umeradır, yani idarecilerdir. Mal ve makam düşkünü olan ulema ve umera ise toplumda aç kurtların koyun sürüsüne yaptığı zarar gibi zarara sebep olur. Bu tip idareciler bağımsız değildirler. Paraya ve makama bağımlıdırlar. Bu iki sınıf fesat bulursa toplum da fesat bulur. Alimle abid arasında fark Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'le ümmeti arasındaki fark gibidir. Her gün ilmimizi arttırıp sünnetleri hayatımızda tatbik etme arzusunda olursak Rabbimiz bizi alimler sınıfına dahil edecektir inşallah. Bildiklerini insanlara kendini unutarak öğretmeye çalışan alimin misali kendini yakıp etrafını aydınlatan mum misalidir. Alimin ilmiyle amel edip bu ilmi etrafına yayma gayreti içinde olması lazımdır. Rabbimiz nasip etsin inşallah. Amin. Diğer bir hadis-i şerif yine Münavi'den Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Karşı sallallahu aleyhi ve sellem, alimin uykusu ibadet, nefesi tesbihtir. İlim yolunda ilerlemeyi teşvik eden bir hadis-i şeriftir. İlmin sonu yoktur. İlim bir okyanus, onun talibi de o okyanustan birkaç damla alabilendir. Alimin uykusu sıhhat kazanmak ve ilim yapması için güçlenmesine yardımcı olmak için ise ibadettir. Nefesi de tesbihtir. İnsan boş zaman geçirmeyi terk ederek Allah ve Resulüne ulaştıran ilim yolunu tercih etmelidir. Bu yolda kitaplardan ve sohbetlerden geçer. Makbul İslam alimlerinin eserlerini okuyup Kur'an ve sünnetin anlatıldığı sohbetlere devam edersek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şu hadis-i şerifini yaşamış oluruz. Üzerime güneş doğan her yeni günde ilmime yeni bir şey katamazsam o gün benim için mübarek bir gün değildir buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Rabbimiz nasip etsin inşallah. Amin, amin.